Dizi sektöründe tekelleşme soruşturması da devam ediyor. Bu kez tanık sıfatıyla ifade veren isim, Ekmek Aslanın değil Ayşe Barım'ın ağzında diyen tiyatrocu Nedim Saban'dı. Çıkışta gazetecilerin sorularını yanıtlayan Saban, konu sadece Ayşe Barım değil, sektörün sorunu dedi.
Nedim Bey, ifade verdiniz.
Menajer soruşturması genişledi. Tanık sıfatıyla ifadede sıra ünlü tiyatrocu Nedim Saban'a geldi.
Ayşe Barım soruşturması ile ilgili çağrıldım ama ben daha çok sektörle ilgili konuştum.
Çalışma hürriyetinin ihlali ve şantajla suçlanan menajer Ayşe Barım'a yönelik soruşturmada ilk olarak Serenay Sarıkaya'nın ifadesi alınmıştı.
Aslı astarı olmayan gerçek dışı iddiaların son bulması için.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı oyuncuların sosyal medyada paylaştıkları iddiaları ihbar kabul edince Deniz Işın mağdur sıfatıyla ifade vermişti.
Dikkat edin arkadaşlar.
Daha önce Ayşe Barım için çok yetenekli oyuncuların önünü kesti. Bizzat işlerime engel olmaya kalktı diyen Işın, savcının karşısında bambaşka şeyler söylemiş, yer aldığı projeden Barım tarafından çıkarılmadığını, sadece böyle bir duyum aldığını dile getirmişti. Sıra bu kez Nedim Saban'a geldi. Saban, sosyal medyadaki mesajında ekmek aslanın değil Ayşe Barım'ın ağzında demiş, televizyon piyasasına girmek isteyen gençlere tekelleşmeyi dilim döndüğünce anlatıyorum, reddedilme olasılıklarında işin yetenek ya da donanımla hiç ilgisi olmadığını anlatıyorum diye de eklemişti.
Evet, o tweet'e ilişkin de soruldu.
Eski mesajlarında beni asıl kaygılandıran Ayşe Barım taifesinin son yıllarda ağzının tiyatrodan da sulanması diyen Nedim Saban, bu kez konu sektör sorunu dedi. Barım'ı doğrudan hedef almadı.
Konu sadece Ayşe Barım değil, daha çok bu sektörün sorunu diye düşünüyorum. Öğrencilerimin hüznünü ve mutsuzluğunu görünce daha da mutsuz oluyorum.